Estaizu billah. Ya eyyühellezîne âmenû in tensurullâhe yansurkum ve yusebbit akdâmekum. Ey inananlar! Siz Allah'a yardım ederseniz o da size yardım edecek. Allah'a yardım edilir mi? Allah muhtaç mı kaldı da bizden yardım istiyor? Haşa! Onun dinine yardım ederseniz, onun dinini yaymaya çalışırsanız, onun Kur'an'ının okunmasına, okumasına, o Kur'an'ı okuyanların, bilenlerin artmasına yardım ederseniz, köyü kendi dolaşıp bütün milleti uyandırıp Müslüman cemaatlerin artmasına yardım ederseniz, ehl-i sünnet ve cemaat mezhebinin yayılmasına yardım ederseniz, ehl-i sünnet ulemanın tutulmasına yardım ederseniz, bunlar Allah'a yardım. İşte o vakit ben de size yardımı söz veriyorum Allah buyuruyor.